Şöyle yanlış bir anlaşılma var bence. Bizim mesleğimizde başarılı olan insanların çok konuşan, güzel konuşan, ağzı çok iyi laf yapan insanlar olduğu zannedilir. Halbuki bana sorarsanız gerçek bunun tam tersi. Yıllar içerisinde sayısız, yüzlerce, belki binlerce insanla tanıştım bu meslekte. Ve başarılı olan insanlara baktığımda genellikle ortak noktalarının şu olduğunu gördüm. Bu insanlar her şeyden evvel çok iyi birer dinleyici idi. Karşısındaki insanı gerçekten anlamak adına dinliyorlardı ve bunun için olağanüstü bir gayret ortaya koyuyorlardı. Beklediği başarıyı elde edemeyen, henüz elde edemeyen insanlara da baktığımda onların da ortak özelliklerinden bir tanesinin şu olduğunu gördüm. Konuşmayı çok seviyorlar ve karşısındaki insanı dinleme konusunda ciddi bir sorunları var. Ciddi bir zaafları var. Cevap vermek için dinliyorlardı. Üzerinde bence arkadaşlar düşünün sizler de bu konunun.